Bugün beni çok sinirlendiren bir şey gördüm ama bu aralar birazcık spiritüelleştiğim için evrene pozitif enerji yaymaya çalışıyorum. O yüzden çok fazla yargılamayacağım, yadırgamayacağım. <laughs> Bütün video küfür ediyormuşum. Yok ama siz de izleyince anlayacaksınız yani. Pozitif olumlama yapamayacağım bu sefer. Biliyorsunuz deprem Suriye'yi de etkiledi. Yani teknik olarak Türkiye'deki Suriye'yi de etkiledi. Çünkü o kadar fazla Suriyeli yaşıyor ki deprem olan bölgelerde. Uzun bir cümleydi, yoruldum. Ama anladınız herhalde. Ya diyeceğim o ki çok fazla Suriyeli de bu depremden etkilendi. Onlar peki durumlar hakkında ne düşünüyor derseniz buyurun dinleyelim.
Deprem oldu. Suriye gidecek. Evi zaten biraz sıkıntı var. Eve içinde oturma yasak. Suriye gidecek ziyaret biraz kafa rahat dinlecek.
Evet, adam diyor ki Suriye'ye gideceğim, birazcık kafa dinleyeceğim. Ya o kadar fazla şey anlatıyor ki bu video arkadaşlar. Bu arada çok fazla röportaj var. Suriye'ye gideceğim sonra bir ara gelirim falan diyen. Eskiden Uzman TV diye bir şey vardı. Her sorunun cevabını bulurdun. Öyle bir olay ki bu Uzman TV'ye mesela soracaksın. İçişleri Bakanlığı nasıl yapılmaz? Liyakatsizlik nedir? Bu videolar çıkacak karşına. Savaş dolayısıyla gidilemeyen ülkeye adam kafa dinlemeye gidiyor ve deprem orada da yaşandı. Çok enteresan değil mi? Ve şu tonlamayı alabiliyor musunuz yani? Kafa dinlemeye gidiyoruz, tekrardan geliriz zaten, ne olacak? Ben iliklerime kadar alıyorum. Çünkü adamların kafası rahat. Suriye'ye döndükten sonra tekrardan Türkiye'ye dönebileceklerini biliyorlar. Bakın böyle bir korkuları olsa zaten en başında bayrama falan gitmezler. Biliyorsunuz yüzlerce Suriyeli bayram ziyaretine gidiyordu. Ondan sonra sınırdan tekrardan alıyorduk hepsini. Şimdi yine bir kısmı ülkelerine dönecek. Birazcık adamın da söylediği gibi kafa dinleyecekler. Sonra tekrardan Türkiye'ye geri dönecekler. Nasıl olsa alınacaklarını biliyorlar. Keza ülkeden çıkmak isteyenler şu kağıdı imzalamak, bilgilerini doldurmak zorundalar. Burada diyor ki bir süre için ülkeyi terk edebilirsin. Ancak belli bir vakitte gelmezsen senin geçici koruma statün bitiyor ve ülkeye giremiyorsun. Hesap da böyle. Şimdi burada soruyu sormak lazım. Bu adam zaten gidebiliyorsa, orada hayatını devam ettirebiliyorsa neden belli bir süre sonra tekrardan ülkeye alıyoruz? Aslında bunu Suriyeli adam da demiyor, ona kızıyoruz falan ama o aslında sadece elindeki imkanları değerlendiren bir insan. Kızmamız gereken yer belgede de gözüktüğü gibi hükümet. Çünkü hükümet diyor birazcık ülkenize gidin, kafanızı dinleyin, ondan sonra geri gelirsiniz diye. Çok enteresan. Bunun yanı sıra hasarlı binalarla alakalı bir tartışma konusu ortaya atıldı. Twitter'a eğer hasarlı bina yazarsanız önünüze yüzlerce gönderi çıkacak. Bu binayı az hasarlı olarak işaretlediler. Ancak binanın durumu bu. Bu binada nasıl yaşayabiliriz diye. Şimdi hükümetler çok hasarlı bir binayı az hasarlı göstermeyi de sever. Çünkü işine yarar. Ve bugün benim gördüğüm bazı görüntüler yuh artık dedirtiyor. Şu görmüş olduğunuz bina Hatay Defne'de 5 katlı bir bina. Depremde 2 katı çökmüş. Yani tamamıyla yok. 3 kat olmuş bina artık. Ve buna az hasarlı oturulabilir raporu verilmiş. Belgesi de şu anda ekranda arkadaşlar. Şimdi sorun sadece bu bina değil, böyle yüzlerce bina var. Az hasarlı olarak tespit edilen Ancak içerisine girdiğinizde kesinlikle yaşama imkanınızın olmadığı binalar. Zaten şu anda videolar dönüyordur arka tarafta. Siz de inceleyebilirsiniz. Tabii çok abartıya kaçmamakla beraber bu konularla alakalı söylenen şey sıva çatlaklarının ya da duvarlarda oluşan hafif hasarların aslında binanın temel taşıyıcılığına o kadar da etki etmediği yönünde yorumlar vardı. Yani bu gibi binaların az hasarlı olması aslında normalmiş. Bu işin içerisinden biri değilim ama sadece şunu sormak istiyorum. Gerçekten iki katı çökmüş bir bina az hasarlı olarak işaretlenebilir mi? Dünyada böyle bir uygulama var mı?
Bizim apartmanın hali. Giriş. Yatak odası. Of, içim darlanıyor. Camım açılmış. Camı kapatayım hırsızlık olmasın diye diyeceğim ama kapatsam ne hacet. Salon. Hızlı çekiyorum, ayrıntılı baksak neler çıkacak.
Tüm bunların yanı sıra işin psikolojik bir tarafı da var. Açıkçası ben duvarları çatlak, bakın sıva çatlağından bahsetmiyorum. Duvarları artık çatlamış binalar var, bazı kısımları çökmüş binalar var. Böyle bir binada, böyle bir travma içerisinde yaşamak istemem ve birçok insan da istemeyecektir. Sonuç olarak devletin belirlediği bir görevli oraya gidiyor ve diyor ki bu az hasarlı kardeşim, oturabilirsin. Böyle çok güvenli, hukuk devletinde falan yaşasak diyeceğim ki ya çok hasarlı bile gözükse evet oturabilirim, devletime güveniyorum ama böyle bir durumda gerçekten oturabilir mi insanlar? Yani sadece işin realitesinden bahsetmiyorum. Bir de psikolojik durumu var. Keza evlere baktığımız zaman gerçekten dökülüyorlar. Bu konularla alakalı bilgisi olanları da yorumlara bekliyorum. Çünkü cidden benim içim el vermiyor orada insanların tekrar oturabilmesine falan. Sizce normal mi? İşin içinden birisi yazarsa çok memnun olurum. Bugün bu iki gündemi sizlere aktarmak ve değerlendirmek istedim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Yarın tekrar buradayız. Hoşça kalın dostlar.